Kaybettik Sümer abimizi. Dostlar sağ olsun.
Acı haberi ünlü sunucu Mesut Yar işte bu sözlerle verdi. Türk sinemasının efsane oyuncusu Sümer Tilmaç, 67 yaşında hayatını kaybetti.
Ne olmuş ki? Daha ne olacak? Anlamadım.
Ömrünü tiyatro ve sinemaya adamış bir oyuncu Sümer Tilmaç, Ortaköy Esma Sultan Yalısı'nda bir düğün törenine katılmıştı. Ancak bir anda fenalaştı, hemen hastaneye kaldırıldı. Fakat tüm müdahalelere rağmen olmadı. Ünlü oyuncu kaldırıldığı hastanede vefat etti. Katıldığı düğünde yanından bir an olsun ayrılmayan ünlü sunucu Mesut Yar, Tilmaç'ın hayatını kaybettiği hastanenin önünde gazetecilere açıklama yaptı. Sümer Tilmaç'ın ölüm haberini verirken konuşmakta zorlandı.
Valla sonuna kadar bizim Tolga yanındaydı, Tolga Baş. Yani birlikte bir düğüne gittik. Aynı arabaya bindik. Aynı masadaydık. Sohbet ederken gitti bir anda. Kurtaramadılar. Başımız sağ olsun. Büyük adam. Daha bir hafta önce yazısını yazmıştım. Vefasızlığın. Öyle işte. Kimse yok. Biz bizeyiz.